Benzeriz.
Bence benziyoruz biraz. Ne dedin?
Bir nebze benzeriz aynen.
Gül bakayım.
Kamerada daha iyi.
<laughs> Tamam yeter. 6 saniyem. Tabii canım ben bırakmıyorum. O ne? <laughs> Ama sesin posu <laughs> gözlerim kanadı ama güzeldi. Bedir.
Efendim.
Bugün hangi antrenmanı yapacağım biliyor musun?
Ne hangi antrenman?
Niye kaçıyorsun? Gel buraya. Biraz yaklaş.
Evet.
Bugün ne antrenmanı yapacağız birlikte?
Ne yapacağız abi?
Kol antrenmanı yaptıracağım sana.
Yapalım abi.
Ölmeye hazır mısın?
Her türlü.
Biraz heyecanlandığın gibi ne yapıyorsun?
Heyecanlandım her türlü.
Öyle mi dedin?
Aynen.
<laughs> Şimdi güzel bir kol antrenmanımız var dostlarım. Bakalım ne kadar dayanabilecek birlikte göreceğiz ve gerçekten etkili bir istasyon olacak. Artık ne çıkarsın? Evet, bir özlü söz söyle, videoya başlayalım. Kankam video başladı bu arada.
Başladı mı? Özlü söz düşünüyorum.
<laughs> Bedirhan,
Böyle neden selamlar olacak?
Siz bir şey yapın, giriş yapın.
bizi sen ne düşüneceksin değil mi o sırada?
Ben de özlü söz düşünüyorum. Aynen.
Bugün inceden Bedirhan'a güzel bir kol antrenmanı yaptıracağım. Oğuz kardeşim da ne yapacaksın kankam, sen de sırt.
Alacak.
Niye <laughs> siyasi parti lideri gibi <laughs> selamlıyorsun insanları?
Bakkal amcamı, esnaf dostlarımı selamlıyorum.
Ondan sonra da güzel tatlı bir inceden video olur.
Ama bence azıcık karanlık çıkıyor.
Azıcık ben bunu ışıklandırırım.
Ha.
Sen özü sözü söyleyecek misin? Kapıyorum bak videoyu. Dikkatini dağılıyor.
Ya söylemeye gerek yok. Görüyorsunuz zaten.
Konuşmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Tamam o zaman. Bu başarılı vlog sohbetinin ardından dostlarım <laughs> antrenmanda hareketlerin, formları, detayları, yorgunluğu hepsini sohbet etmiş oluruz. O zaman görüşürüz.
Kaleyi de çek.
Kali var mı? Unuttum ki. Kali. Hadi görüşürüz.
Abi?
Şimdi Bedirhan gel bakalım. Dedikoduyu bırak.
Evet abi.
Bir kol çalışacağız. Hazır mısın?
Hazırım her türlü.
Ama biraz yoracağım. Bunu biliyorsun.
Hiç sıkıntı yok.
Kolların 50 santim görür mü?
Abi şunu yapma ama ya.
<laughs> Kolların 50 santimi görecek mi şimdi?
2 ayda 50 santim.
Bir biceps var.
Verelim hemen. Ama şöyle yapar.
Işık, ha şöyle yapsak daha iyi. Tamam o zaman hadi antrenmana başlayalım.
Tamam hadi yapak.
Şimdi cool cool hareketlere girdin ama antrenman sonunda göreceğim.
Evet, bana para ver.
<laughs> Bana para ver.
Bana para ver.
Sabaha kadar çalışacağım mı?
Ha, sabaha kadar çalışırız.
Hadi geç şuraya karşıma. Zaten buraya sabitledim. Şimdi ikisi birlikte başlıyorsun.
Tamam.
Tam uzatma. Fleksiyon ve ekstansiyon tam vereceksin. Şöyle. Bu şekilde uzat.
Aynen.
İyice uzat, uzat, uzat. Düz olsun kolun. Aynen. 2,5 iyi sabaha kadar.
Sabaha kadar abi sıkıntı hiç yok.
İyice uzat, iyice uzat ha.
İyice uzatıyorum ya. Ben anladım.
İçiye değil, yana doğru zikretmeye başladım. Arada kayıyorsun.
O yani.
Sabit, devam.
Çalışırım diye.
Devam. İndir elime kadar indir. Buraya kadar. Bak devam. Şimdi yarım açıyla yapacak. Şuraya kadar. 90 derece geldi gitti bu.
Tamam. Biz de böyle abi, biz böyle spor yaptık mı yorulur, sabaha kadar yaparız.
Suratının şekli biraz değişti. Niye öyle?
Yakınlaştır kamerayı.
Ben direkt suratına yaklaştırırım.
İzleyiciler de görsün abi.
Devam.
Sabaha kadar devam ediyor. Bana verdin bunları, ben sabaha kadar yaparım. Bırakıyorum.
Bırak bırak. Yere atayım mı?
Yok, havalı durumda yok.
Tamam. Şu.
Tamam.
Şu seksiliğe bir bakar mısın? Kolların ne kadar büyük. Ne oldu? Niye bir bırakmak istiyorsun?
Devam mı?
Devam canım. Hadi sabaha kadar. Kaldırdım, bekledim burada.
Biraz zor beklerim gibi ama.
Beklersin.
Hayırlısı. Yetmez mi?
Devam. Devam 10 tekrar daha. Beli sallama.
Çıkmaz ya.
Hadi.
Bu arada hareket formu doğru değil mi?
Biraz tartışılır ama olsun. Tamam, dinlen.
Kalp sende olsa taşıyamazsın. Duygularım darmadağın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
Ucunda değil. Önde, yukarıda bu. Bu sefer burayı tutuyordun ya.
Ha.
Daha önde şu. Tamam.
Anladım. Biraz dinlenseydim ya.
Yo yo hemen.
Vallahi taşıyamıyorum artık.
Hiç beni ilgilendirmez hadi. Hadi başla. <laughs> Tuvaletin gelmiş gibi davranma hadi. İyice uzat.
İyice uzatıyorum işte.
Konuyla alakan yok gibi şu an ha. <laughs> Bu ne? Yeni hareket mi?
Bu Bediran kurban oluyor.
Kollar aynen ama bu fleksiyonu iyice vermen lazım. Uzat. Ama bak kolların görüyorsun değil mi? Hiç böyle olmuş muydu daha önceden?
İyi kayıp aldım ben. Yalan yok.
Güzel. İntikam alır gibi. Hadi Bedirhan. Bedir tuvalette değilsin. Bu suratı düzelt. Yaslan yaslan devam. 7 tekrarın daha var.
Gerçekten?
7. <laughs> 1. Bekle. <laughs> Kaldır kaldır.
Bu ne abi? Bölüm sonu hareketi gibi.
Hadi. Bak bak şu kollara bir bak ya.
Şu an biraz sakat tutuyor olabilirim de.
Yo yo bayağı iyi tutuyorsun. Ya, harika tutuyorsun. Ben böyle tutma görmedim. 6 saniye tabii canım ben bıraktım.
Ne devam mı?
O ne? <laughs> Hadi. <laughs> 4 3 2 <laughs> Gözlerin fıldır fıldır bırak dinle. Bırak. Şınav. 20 tane.
20.
Aynen.
15 yapalım bence.
Şu an 23 oldu.
Tam 27.
Şu an 25.
Sıkıntıyı ben buldum, pardon. Şu an geldi 25 geldi abi bak.
Telefon mu? Tüm mesele. Hadi bakalım.
Şu an tam olarak şu an geldi.
Ağırlık yap. Adı ne bunun? <laughs> Bunun adı ne Bedir? Hadi. 10 tane daha yap dinlen.
Ihtan solunurken.
Ihtan, ıhtan ıhtan solunur.
9.
Bak şu an o. Yani bunu şınavdan Bedir. Bu ne Bedir? <laughs> Bari şöyle çeksem şınav çekiyor gibi durur herhalde. Şöyle alttan.
<laughs> Öyle olur bak.
İyisin.
Bitti.
Tamam. Nasıl hissediyorsun?
Gayet iyi.
Getir bir kollarını.
Müthiş pomplu.
Pomp neyse.
Pomplu.
Dinlenmesi kısalı.
Aynen öyle.
Öldürücü bir istasyon.
Bir de 42 saniye değil miydi abi?
Ne 42'si ya?
Dinlenmeler. Hiç 42 olmadı bende.
Yok sana yok. Sana yok o ya. <laughs> Yeni başlayanlar. Uzat bakayım bir kollarını tam düz.
Pump'ı nasıl?
Ya iyi oldu ya, bayağı iyi oldu. Ha.
Kısa sürede tadımlık kesit kesit koyarım ben bunları.
Aynen öyle.
Bu arada çok güzel çıkıyorsun. Bu konu hakkında ne demek istiyorsun?
Harbi mi?
Vallahi ciddiyim. Çok iyisin şu an.
Pump'lı olmamın etkisi olabilir.
Yüzüne kan geldi değil mi? Sadece kollarına değil.
Aynen öyle.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Selam vereyim, bitireyim.
Tamam hadi benim selamım var. Daha evde de konuşuruz.
Sevgiler, saygılar. Gorilbey'den selamlar.
Ha, çok ama böyle ıh diye böyle sen yeni gelin gibi. Bir daha de.
Mı?
Utanma. Niye, kimden utanıyorsun?
Sevgiler, saygılar, Goril Bey'den selamlar.
Ama sesin bosu... <laughs> Gözlerim kanadı ama güzeldi. <laughs> Eline sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. Gel birlikte de duralım ıhtan ıhtan. Güzeldi. Keyifliydi. Bu arada ben çömeliyorum yani. Yoksa abisiyim ben. O zaman <laughs> Bedir ayaklarını indir. Evde sohbet edelim o zaman. Kapıyoruz. Benziyor muyuz?
Tamamdır. Benzeriz.
Bence benziyoruz biraz. Ne dedin?
Bir nebze benzeriz aynen.
Gül bakayım.
Kamerada daha iyi.
<laughs> Tamam yeter.